Hello dostlarım, nasılsınız? Ya beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bu aralar yoğunum, sizinle pek görüşemiyoruz ama bugün Adet Döngüsüne Göre Zayıfla serisinin bir bölümünü daha çektim. Herhalde yarın yayınlıyor olurum, yarına yetişir diye düşünüyorum. Ama onun dışında size harika bir haberle geldim dostlarım. Sıkı durun. Adet döngüsüne göre spor serisi için harika bir kaynak buldum. Tın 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 tın. Dostlarım, şimdi bu kaynak şöyle. Adet döngüsüne göre yoga aslında ama Doktor Peltz'in kitabında bahsetmediği bilgilerden de bahsetmiş. Önce işte adet döngüsünün dönemlerinden bize bahsediyor ve yine dediğim gibi başka bir bakış açısıyla anlatmış. Onun dışında hangi dönemde ne tür sporlar yaparız, hangi dönemdeki sporlar bizim hormonlarımızı destekler, sistemimizi destekler, bizi yormaz, kilo vermemize fırsat sağlar gibi gibi bilgiler de var. Onun dışında hangi dönemde hangi yoga hareketleri bize iyi gelir, hangileri neye işte yol açar, onları da anlatmış. Böyle evde yapabileceğimiz hareketleri tek tek açıklamalı olarak anlatmış. Harika bir kitap, harika. Bayıldım. Gerçekten bu kitap beni çok heyecanlandırdı dostlarım. Çünkü şöyle bir şey, ben zaten şu anda ne kadar hayatımda sporu yapmakta zorlandığım bir dönemde olsam da yoganın çok etkili bir spor olduğunu düşünüyorum. Hatta spordan öte enerji çalışmalarında çok destekleyici bir şey o. Çünkü şöyle ki yogadaki her pozisyon enerji bedendeki bir negatif enerjinin açığa çıkmasına yardımcı oluyor. Aslında bizim seanslarda yaptığımız da bu, beden terapide kullandığımız şey de bu. Enerji bedende kalmış olan olumsuz enerjileri deşarj ediyoruz. Yogada da aslında bunu yapma fırsatı oluyor ve bu çok kıymetli bir şey dostlarım. Biz o enerjilerden, o negatif enerjilerden kurtulursak yerine pozitif enerji koyabilme şansı yakalarız dostlarım. Onun için bu kitabı bulmak beni çok heyecanlandırdı. Öyle size de haber vereyim dedim. Adet Döngüsüne Göre Zayıfla serisinden sonra Adet Döngüsüne Göre Spor serisine başlayabiliriz yani dostlarım. Öyle. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Valla bende haberler bu şekilde. Kampıma devam ediyorum. Ramazan'dan sonra da, Ramazan sonrası 30 günlük bir kamp olarak devam edecek kamp. Onun için de çok mutluyum. Çünkü bu kamp gerçekten bana iyi geldi. Hep söylüyorum bunu. Öyle dostlarım. Hala kampı benimle yapmak isteyen dostlarım varsa lütfen ve lütfen yazın. <laughs> Yani neredeyse Ramazan bitti ama Ramazan sonrası kampta birlikte oluruz en azından. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.